Arkadaşlar hepinize selamlar. Instagram sayfamızda neredeyse her hafta yaptığımız bir dakikada Fransızca etkinliğini sizlerle bugünkü YouTube videomuzda paylaşmak istiyorum. Bu videomuzda Instagram'da sizlere sorduğum bazı sorular oluyor. Mesela diyorum ki arkadaşlar bugün Fransızca ile ilgili merak ettikleriniz neler? Ve orada bana sorularınızı soruyorsunuz ve ben de kendime aslında bir challenge yapıyorum. Diyorum ki hangi soruyu soruyorsanız o sorunun cevabını tam bir dakikada vereceğim diyorum ve sorularınızı tam bir dakikada yanıtlıyorum. Bugünkü YouTube videomuzda bu yanıtladığım yaklaşık beş altı tane sorunun bir dakikada yanıtladığım sorunun tümünü göreceksiniz. Beğenirseniz Instagram sayfamıza kesinlikle, kesinlikle katılın. Çünkü Instagram sayfamızda hem bu şekilde ba-, e, yarışmalar yapıyoruz, öğretici şeyler paylaşıyoruz. Hem de her gün üç tane yeni, e, Fransızca kelime paylaşıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle eğer ki Fransızca öğrenmek istiyorsanız Instagram sayfamızı takip etmelisiniz. Hazırsanız sorularımıza geçelim. Bakalım takipçilerimiz bana ne soruları sormuşlar ve ben onlara o soruyu, o konuyu anlatmak için nasıl cevaplar vermişim. Hadi başlayalım. Zamirler, tekiller, çoğullar, bunlar sadece Fransızcanın değil, bunlar bütün dillerin temelidir. Bunları öğrenmeden Fransızca'da ilerleyemezsiniz maalesef. Tabii ki yardımcı olmayı çok isterim ama yani bunun bir formülü maalesef yok. Bunun için bir YouTube videomuz vardı bizim. O YouTube videomuzu bundan sonraki story'de paylaşayım sizinle. Yani arkadaşlar Fransızca öğrenmek için, hatta Fransızca öğrenenlerin en çok zorlandığı konulardan bir tanesi bu kelime, bu nesne feminen mı, maskülen mı? Nedir bilmiyorum. Nasıl öğreneceğim vesaire. Bunun formülü nedir? Yok mu bunun bir formülü? Maalesef yok arkadaşlar. Hani keşke olsaydı da arkadaşlar şunu gördüğünüzde feminandır, şunu gördüğünüzde maskülandır diyebilsek ama maalesef yok. Bunu nasıl öğrenebilirsiniz? Ee, bir kelime ezberlerken, kelime öğrenirken o kelimenin maskülen mı veya feminen mi olduğunu da öğrenmelisiniz. Mesela ev kelimesi maison'dur. Siz bunu kalkıp da maison diye ezberlerseniz bunun maskülen mı feminen mi olduğunu asla bilemezsiniz. Bunu ezberlerken mesela la maison diyeceksiniz veya une maison diyeceksiniz. Sadece maison olarak değil, onun ekini de la mı le mü olduğunu da öğrenmelisiniz. Köy kelimesinin çok fazla anlamı var ve köy kelimesinin aslında e, derin anlamları Fransızcanın ilerleyen seviyelerinde öğrenilmesi gereken anlamlardır. Quand kelimesini ise hemen sonraki story'de anlatayım size.
Quand Türkçemizde olduğu gibi ne zaman anlamına gelmektedir. Gerek soru sorarken gerekse bir şeylerden bahsederken quand kelimesinden yararlanabilirsiniz. Mesela e, ne zaman buraya geliyorsun? Quand est-ce que tu viens ici? Ne zaman buraya geliyorsun? Veya quand kelimesi şöyle de kullanılabilir. E, ne diyelim? Ne zaman ihtiyacım olsa hep buradasınız cümlesini kullanırken de kurarken de yine quand kelimesinden yararlanabilirsiniz. Bu cümlenin Fransızca çevirisi Quand j'ai besoin, vous êtes toujours là pour moi mesela arkadaşlar. Ne zaman ihtiyacım olsa siz her zaman buradasınız. Bu şekilde de quand kelimesinden yararlanabilirsiniz. Fransızca'da üzerinde saatlerce durulması gereken bir konuyu sizlere tam bir dakikada anlatmaya çalışacağım. Article indéfini ve article défini. Nedir bunlar? Article nedir? Article arkadaşlar Fransızcadaki kelimelerin ve nesnelerin başına gelen kelimelerdir. Yani araba voiture demektir. Ama biz bunu Fransızca'da sadece voiture diyemiyoruz. La voiture diyoruz. İşte bu la article'dir. Article défini nedir? Article défini karşımızdaki bizim neyden bahsettiğimizi biliyorsa kullanılması gereken kelimelerdir. Article indéfini ise karşımızdaki bizim neyden bahsettiğimizi bilmiyorsa kullanılması gereken kelimelerdir. Şimdi ben size desem ki ben su istiyorum. Siz benim hangi sudan bahsettiğimi bilmezsiniz. Ama ben size desem ki ben suyu istiyorum. Siz benim hangi sudan bahsettiğimi bilirsiniz. Ben su istiyorum derken je veux de l'eau. Ben suyu istiyorum derken je veux l'eau deriz arkadaşlar. İşte tam farkı budur. Chaque jour ve tous les jours aynı anlama gelmektedir. Ama tous les jours daha fazla kullanılır. Chaque jour kullanılması fazla tercih edilmez. Tous les jours tek başına kullanılabilirken chaque jour tek başına kullanılmaz. Güzel ve çok da karıştırılan bir soru bu. Fransızlar bile bu sorunun cevabını çoğu zaman yanlış vereceklerdir. Şimdi tam olarak hangisini kullanmanız gerektiğini sizlere anlatacağım. Az önce size article défini ve article indéfini'leri anlattım. Bunları olumsuz cümle yaparken nasıl yapmanız lazım? Şimdi size onlardan bahsedeceğim. Eğer ki olumsuz cümle yaptığınız kelime bir article défini ise, yani le, la, le ise bunu olumsuz yaparken yine aynısını kullanırsınız. Mesela je veux le lait dediğimiz zaman ben sütü istiyorum.
Olumsuzu je ne veux pas le lait olur. Ama article indéfini kullanırsak je veux du lait, süt istiyorum dediğimiz zaman bunun çevirisi şey e, olumsuzu je ne veux pas de lait olur arkadaşlar. Du lait olmaz. Article indéfiniler olumsuz yapılırken de kullanılır. Du, de la, des kullanılmaz. Sadece de kullanılır. Article indéfinilerde.